Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Sevgili dostlar, selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Burak Karaoğlu YouTube kanalında yeni yılda sizlerle yepyeni bir araba incelemesi yapacağız. Araba pek yeni değil ama bizim kanalın konseptine yeni. Biz bugüne kadar hep böyle otomobiller, daha küçük aile arabaları ya da küçük e, arabalar, otomobiller incelerken yanımızda bir canavar var. Nissan Navara var. Eminim hepinizin etrafında vardır. Bir Ford Ranger gördüğünde abi işte araba dediğim böyle olacak diyen biri. Eğer yoksa da zaten o kişi sizsinizdir. O başka mesele ama Nissan Navara da tam olarak öyle bir araba. Nissan Navara gerçekten arazilerde kullanılmak için yapılmış büyük bir canavar. Yanımda iki bin on model manuel vitesli S E donanımlı iki buçuk litre dizel motorlu bir Nissan Navara var sevgili dostlar. Bu gördüğünüz araba ilk olarak bin dokuz yüz doksan yedide selefi olan Nissan D yirmi birin yerine üretilmeye başlandı. Ülkemize de ilk olarak iki bin beş yılında geliyor Nissan Navara. iki bin yirmi bire kadar da e, üretilmeye ve satılmaya devam ediyor ülkemizde de. Yani şu an sahibinden girdiğinizde iki bin yirmi bir model biraz daha teknolojik Navara'lar göreceksiniz. Ama bizim inceleyeceğimiz Navara da ona çok benzer bir araba olacak. Buna eminim. Gördüğünüzde karşılaştırırsınız zaten, bakarsınız dostlar. Sevgili dostlar, bu koca canavarın yol tutuşundan bahsedeceğim. Yakıt tüketiminden bahsedeceğim ki iki buçuk litre dizel motor var, söylemiştim sizlere. Onun dışında kaputun içerisinden bahsedeceğim. Arkasındaki taşıma kapasitesinden bahsedeceğim. İçinin hacminden bahsedeceğim. bir doksanlık bir adam içine nasıl sığıyor onu göstereceğim. Onun dışında farklı birkaç söyleyeceğim özellik de varsa bunlardan sizlere bahsedeceğim. Ya detaylı bir şekilde sizlere Nissan Navara'yı anlatmaya çalışacağım. Oldukça hazırlandım. Fakat sizden bir ricam olacak. Kanala abone olmanız ve videoyu beğenmenizi istiyorum dostlarım. Siz bunları yaparsanız ben de otomobil incelemelerini, araba incelemelerini arttırmak için çalışmaya, çabalamaya devam ederim. Evet, yanımda gördüğünüz bu canavarla alakalı yorumlarınız varsa da yine YouTube'da aşağıda yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. O halde ben arabanın önce kaputuna geçeyim, bakalım kaputunun altında bizleri neler bekliyor. Evet sevgili dostlar, e, kaputu açmak biraz zor olduğu için sahibi Abcan Bey'den yardım alarak kaputu açtırdım. Gerçekten benim de bugüne kadar kullandığım en, e, en yüksek hacimli motor olacak muhtemelen. Çünkü iki buçuk litrelik bu dizel motor bizleri yüz doksan beygir güç üretiyor. Bir de dört yüz üç Newton metre tork üretiyor dostlar. Gerçekten inanılmaz motor bu. Yani motorun e, problemlerine, işte bugüne kadar yaşadığı sıkıntılara vesaire içeride bahsedeceğim.
Motorun işte şanzımanla olan uyumundan vesaire yine içeride bahsedeceğim. Sizlere burada aslında motorla alakalı bilgi vermek için buradayım dostlar. Heyecanla ve hayretle motoru izliyorum. Bulabildiğim bilgiler arasında on nokta iki litrede soğutma sıvısı aldığını söylüyor ki on nokta iki litre gerçekten bizim alıştığımız binek otomobillerden sonra oldukça fazla bir e, hacim diyebilirim. Bir de onun dışında seksen litrelik bir e, benzin deposu var. Benzin deposu demek yanlış oldu. Yakıt deposu var. Doğru. E, bir dizel otomobildeyiz. Alışkanlık oldu artık sürekli benzinli benzinli kullana kullana. Ama bir yakıt deposu var. seksen litre ki bu e, iki buçuk litrelik e, koca makinayla bu seksen litre depo ne kadar kilometre gidebiliyor? Bunu da yine içeride konuşacağım dostlar. Kaputla alakalı hazırlandıklarım, çalıştıklarım bitti. Söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Gayet sade bir motor bu arada. Hani böyle sallanan eden öyle bir şey yok. Gayet kaliteli duran bir e, Nissan motoru. As- aslında bir biliyorsunuz Renault motoru bu. E, o yüzden dediğim gibi zaten muhtemelen bu Renault motoru oluşundan kaynaklı da hani çok ciddi bir usta sıkıntısı yaşanmaz diye umuyorum ama yine içeride bahsedeceğim bundan. Çünkü yaşanan problem olmuş, onun çözümüyle alakalı sizlere bir şeyler anlatacağım dostlar. O halde kaputu kapatalım. Evet sevgili dostlar, bir doksan boyundaki bir hayvan olarak bu canavarda nasıl durduğumu, nasıl arabayı kullandığımı ve sürüş pozisyonumun nasıl olduğunu içinde rahat edip etmediğimi sizlere anlatmak için buradayım sevgili dostlar. Gördüğünüz bu Nissan Navara kokpit'teki de, e, detaylarda daha fazlasını göreceksiniz zaten. E, gerçekten rahat bir kokpit. Hani sizin bacaklarınızı, kollarınızı herhangi kısıtlayan bir şey yok ve çok rahat bir şekilde ister açarak ister kapatarak kullanabiliyorsunuz. Direksiyonun ayarına bakacağım. Direksiyonun tuhaf bir yukarı aşağı ayarı var dostlar. Yani şöyle tutuyorsunuz ve istediğiniz yerde bırakıyorsunuz, öyle duruyor. Öyle bir ayarı var. Derinlik ayarı sanırım yok Alpcan Bey. Yok. İleri geri ileri geri hareket etmiyor ama mesela daha yukarı alınca ben daha da rahat ettim. Çünkü bacaklarım inanılmaz rahat etti bu şekilde. Gerçekten e, bu yükseklik ayarı her ne kadar derinlik olmasa da benim rahatlığımı etkiledi. Boyu daha yüksek olanlar eminim bunu daha yukarıda kullanacaktır dostlar. Bakalım şuradaki ayarlara. Evet, bu baldır desteği. Manuel bir baldır desteği var. Keşke bunu daha önce bilseydim, kullanırdım. <laughs> Ben yokum. Yine inanılmaz geriye gitti. E, herhangi bir koltuğun yükseklik ayarı yok ki. Zaten bu tarz pick-up'larda mesela ben, mesela benim halk e, normal sokaklarda da kullanmayı düşündüğüm bir e, pick-up'ımsı S U V olan Dacia Duster'da da mesela koltuk ayarı yok ve bu yüzden satın almıyorum zaten. Bu arabada da yok. Muhtemelen buna benzer birçok arabada belki işte yeni model üst donanımlarda falan olabilir ama olmuyor genelde dostlar. Zaten dediğim gibi oldukça rahatsınız.
Hani içerideki mesafemi söyleyeyim ben. yedi parmak bir baş mesafem var içeride. yedi parmak baş mesafesinin yanında bir de şöyle ferah ferahım. Ee, aracın yüksekliğine geleceğim. Yerden, yerden yükseklik değil ama aracın iç kabin yüksekliğine geleceğim. Bence iç kabin yüksekliği biraz küçük. Çünkü ben normalde bu sınıf bir arabada oturduğumda burada daha fazla şey görmek isterim. Şu ön camdan gördüğüm şeyler çok kısıtlı. Onun yanına ekstra dikiz aynalarına geleceğim. Hayatımda gördüğüm en iyi dikiz aynaları var burada. Çünkü dikiz aynaları gerçekten hani şimdi arabada geri görüş kamerası yok. Yıllardır geri görüş kameralı bir araba kullandığım için ilk başta bunda biraz zorluk yaşadım ama sonra dikiz aynalarını keşfettim sevgili dostlar ve dikiz aynaları gerçekten her şeyi görüyor. Yani göremediği hiçbir şey yok. Gerçekten dikiz aynaları bence etkileyici. Dediğim gibi arabanın kullanımıyla alakalı temel bir sıkıntı yok. Yine sürüşle alakalı motor, şanzıman ve e, arabanın gücüyle yapabildikleri alakalı şeyleri arabanın içinde en son videonun sonunda sürerken sizlere anlatacağım dostlar. Şimdi o zaman arka koltuğa geçeyim bakalım. Ee, Nissan Navara'nın arka koltuğunda rahat edebilecek miyim? Bu arada şu basamak gerçekten çok hayat kolaylaştırıyor. Muhteşem bir şey. Evet dostlar, şimdi sizlerle Nissan Navara'nın arka koltuğundayız. Biraz zorlanarak oturdum çünkü hem yüksekte hem de biraz arkadaki yükleme alanından dolayı öne konumlandırılmış durumda. Binerken zorlandım. İçerideki rahatlığıma geleceğim. Düşündüğümden daha kötü ama zaten bu arabanın arkada yolcu taşımak için yapılmadığını hatırlatmam gerekiyor. Bu arabanın bir işte yük taşıma arabası, aynı şekilde yerden yüksek olduğu için engebeli arazilerde kullanılacak araba gibi planlanmış olduğunu söylemem gerekiyor. Ya bir doksanlık benim arkada bacaklarımı şuraya sokup oturamamam bu araba için bir eksi puan değil ama ama çok yakın zamanda Otomoto alt çizgi haberde Instagram'da sizlere gösterdiğim Ford Ranger'da şuraya oturabilmiştim. Demek ki oturulabiliyormuş. Baş mesafeme gelelim. Ya baş mesafe çok ilginç. Normalde arkada işte hatchback ya da sedan, hani daha normal karoserli tiplerde arka zaten bagaja doğru eğildiği için belli bir eğim başladığı için arka koltuklardaki mesafe azalmasına alışığım ama burada mesafem yok. Buna şunun da katkısı var. Koltuğum biraz yüksek. Yani öndeki koltuklardan çok daha yüksekteyim ben. Yani herhalde yaklaşık bir beş altı santim daha yüksekteyim. beş altı santim daha yüksekte olmam onları görmem açısından ya da buradaki ferahlığım açısından daha rahat ama bir doksanlık benim burada oturmam biraz zor. iki buçuk üç parmaklık falan mesafem var. Öndeki yedi parmaklık mesafenin üzerine burada iki buçuk üç parmağa düşük dostlar. Yani idare eder diyeyim. Benim boyum anormal olduğu için idare eder diyeyim. Yani burada bir yetmiş bir seksen boyundaki insanlar ki daha aşağısı zaten çok rahat oturacaktır. Hiçbir sıkıntı yaşanmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi o zaman sizlerle birlikte Nissan Navara'nın alameti farikasına geçelim.
Evet dostlar, Nissan Navara'nın alameti farikasındayız. Bagajındayız diyeceğim ama demek içimden gelmiyor. Yükleme kısmı mı, yükleme bölümü mü? Artık ne derlerse oradayız. Buranın dokuz yüz litre hacmi var. Hani şekli düz olduğu için şuraya hani muhtemelen biz de buraya sıvı doldursak muhtemelen dokuz yüz litre yakın bir sıvı doldururuz diye düşünüyorum. Buranın bir de kapatıldığını düşünün. Yani gerek şu e, krom barlardan böyle kapatıldığını ya da üstünün kapatıldığını düşünün. Muhteşem bir taşıma hacmi olacak ki. Hani zannediyorum bunun kitleri vardır. Hani şunun şurada söküldüğü, bunun sökülüp buraya e, dışarıdan ekstra bagaj ekipmanlarının takıldığı kitleri de vardır. Yani dokuz yüz litreler belki daha da yukarıya bunu çıkarmak mümkün olacaktır. Yani bin litreler, bin iki yüz litreler, bin beş yüz litreler. Sahibi Apcan Bey söyledi. Şuradan şöyle kapatmalı şeyler olur. Belki burayı komple kapatır dediği gibi. Gerçekten inanılmaz bir şey ve burada bilmiyorum görebiliyor musunuz ama hani ben normalde incelediğim arabaların bagajına koyarım bunu. Şu çekim çantam, kullandığım çantam, montum ve gerçekten birçok incelemede oldu kamp sandalyesi. Bakın hiç yokmuş gibi gerçekten. Normal ortalama bir B segmenti arabanın bagajını tamam doldu kapatalım diyecek eşyalar burada gerçekten böyle derya hala yer var. Hani şuraya gerçekten iki tane insan uzanır. İki hatta şu şey e, şu davlumbazların üzerine kafa koyar. Çok da rahat eder gerçekten burada. Hani bu o konuda muhteşem sevgili dostlar. E, Nissan Navara bence tam puan alıyor. Ne diyorsun? Zaten sahibine sormaya gerek yok. Zaten her konuda tam puan alıyor. Arka koltukta sıkıntı vardı bence. İçeride bahsedeceğim. Ön koltuk ortalamanın üzerinde. Burası ise muhteşem gerçekten dostlarım. Hadi o zaman devam edelim ticari. Evet sevgili dostlar, selamlar. Şimdi bu koca canavar Nissan Navara'nın sürücü koltuğundayım. Sizlere detaylı bir şekilde, tabii ki bu aptal şoförlerden kurtulursak, ne yapmaya çalıştığını anlamadığım aptal şoförlerden kurtulduktan sonra sizlere bu arabanın sürüşünden, donanımından, e, şanzımanla uyumundan bahsedeceğim. Motorun gücünden ekstra bahsedeceğim. Şimdi şehir içi sürüşündeyim. Birazdan otoban sürüşüne geçeceğim. Orada ekstra bahsedeceğim. En son yakıt tüketimi, fiyatlar ve Euro N C A P çarpışma testi verileriyle videomuzu her zamanki gibi tamamlayacağız sevgili dostlar. beşe takmışım, üçe taktık, hemen hallettik. Oluyor böyle şeyler. Dostlar, Nissan Navara'nın ağırlığı bin sekiz yüz on beş kilogram. Uzunluğu beş bin iki yüz yirmi iki milimetre, genişliği ise bin sekiz yüz kırk sekiz milimetre dostlarım. Yüksekliğe geliyorum. Yüksekliği ise bin yedi yüz yetmiş üç milimetre. Arabanın dingil, araba diyemiyorum, canavarın dingil mesafesi ise üç bin iki yüz milimetre ki bu rakam neredeyse bizim ilk incelememizdeki Volkswagen Polo'ya çok yakın. Ön arka frenlerin hepsinin soğutmalı disk olduğunu da söyleyelim ki zaten bu ağırlıktaki bir arabayı e, hem öndeki hem arkadaki soğutmalı disk dışında çok fazla bir e, herhalde fren durduramaz diye düşünüyorum.
Ve son olarak yürüyen de altı ileri manuel şanzımana sahip dostlar. Ee, şanzımanın hissiyatına şehir içi kullanımım bitti şu an. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikada şehir içi kullanıyorum. Her gün kullandığım, e, rotalarda şehir içi kullandım. Arabayla ilgili yorumumu şöyle söyleyeyim. Motorun şehir içindeki bu ufak hızlanmalardan bahsediyorum. Yoksa tam gaz basıp gittiğimiz hızlanmalar şimdi otobanda deneyimleyeceğim. Ama şehir içindeki ufak hızlanmalar, yani bir araba böyle duruyor ve yanından hızlıca geçip hemen tekrar yolunuza dönmeniz gerekiyor. Acele olma, aceleci olmanız gerekiyor. O ani hızlanmayı hemen alamadığımı söylemem gerekir. Ama az önce bahsettiğimiz bu dört yüz Newton metre tork, yüz doksan beygir üreten bu makinenin tabii ki bin sekiz yüz on beş kiloyla mücadele etmesi de kolay olmuyor. Bunu da söyleyerek ekleyeyim dostlar. Şimdi artık otoban sürüşüne geçiyorum ve videonun devamında otoban sürüşüyle ilgili diğer, e, söylemem gereken şeyleri, arabanın tam gazdaki gücü, e, maksimum hıza, e, e, nasıl çıkıyor, belki sıfır yüz olmasa bile böyle, e, şey olur. seksen yüz elli olur. Hani normal seksen şehir hızından bir anda yüz elliye kadar da çıkıyor. Belki onları bir deneyimleri deneyimleyebilirim dostlarım. O yüzden devam edelim. Evet, hızlanma. Şöyle bir dördüncü viteste bir ara hızlanma yapıyorum. beşe geçtik. Rüzgar seslerini duyuyorsunuz siz de. Yalıtım sıkıntılı, burada eklemiş olalım. Arabanın şimdi özellikle mesela yüz kırka çıktıktan sonra biraz orada hızlanmakta zorlandım. Son viteste ve tam gazda olmama rağmen muhtemelen yerden yüksek oluşunun büyük payı var diye düşünüyorum. Çünkü araba böyle sallanmaya başladı. Biraz rüzgar da var bugün muhtemelen. Rüzgarla ara-, aracın yerden yüksekliği birleştiğinde araç ilerlemek için içinden geçmesi gereken hava kütlesi normal bir otomobile göre çok daha fazla oluyor bunda. Ve bu yüzden biraz ben zorlandım. Şimdi bir daha şu gişelere geçtikten sonra tekrar deneyeceğim dostlar. beşinci viteste yüz beşte gidiyorum. yüz on yaptım. Hızımı arttırıyorum. yüz kırkta gidiyorum. üç bin devirdeyim. altıncı vitesteyim. Tam gazım.
Evet, dediğim gibi otoban sürüşüyle ilgili yorumların videonun sonuna saklayayım ki e, şu yarım saat kırk dakikalık e, süreçte de otobanda kullanmış olayım dostlar. Daha net şeyler söyleyeyim. Donanım ve paketlere geçelim. İki donanım paketi var iki bin on yılında. Bir L E, biri S E diye iki donanım var. Bu S E donanımı düşük paketli olanı. Genellikle sahibinden de baktığımda L E donanımlar otomatik vites ve dört, e, dört çekerken e, bu S E donanımda genellikle iki çeker ve manuel vitesler mevcut. Daha önceki incelemelerimizi izleyen sevgili dostlar bilecektir ki yani çok fazla donanımlı daha yeni arabalar inceliyoruz. Burada benim o tarzda anlatacağım donanım çok fazla yok. Sadece Apple CarPlay ile olduğunu iddia eden, kendisi evet benim Apple CarPlay'im ve Android Auto'm var diyen ama bunu bize göstermekte pek çekingen bir sonradan takılan <laughs> cihazımız var burada. Ki bu arada sadece bu arabaya özel değil. Hani bu aynı arabanın emsallerine bakarken sahibinden çalışmak için yani belki yarısından fazlasında bu tarz bir ekran var. Muhtemelen bir dönem furya olmuş, ünlü olmuş bir ekran bu ve buraya bunu takmışlar. Çok fazla var aynı ekrandan. Yani yazılımı aynı bilmiyorum, şeklen aynı diyorum. Ee, yazılımda da dediğim gibi hani işte navigasyonu düzgün çalışıyor, radyosu, videosu, müziği, bluetooth her şeyi gayet iyi çalışıyor. Ama tek bir sıkıntı var. Diyor ki beni diyor Apple CarPlay'e kabloyla bağla. Ama bir şeyden haberi yok sevgili dostum ekranın. Kendisinin herhangi bir kablo bağlantısı yok. Böyle bir problem var ve kablo bağlantısı olmadığı için de biz buna kabloyla Apple CarPlay ya da Android Auto bağlayamıyoruz. Böyle bir sıkıntı. Ge- geçeyim donanımlara. Burada bildiğiniz analog bir gösterge ekranı var ki bence bu işte Renault grubunun yine birçok eski Fluence'lerinde vesaire de vardı sanırım aynısı. İşte bu e, gösterge işaretlerinin böyle yuvarlak halkacıklar içinde olduğu, e, hararet çubuğunun ve işte yakıt çubuğunun çok net en sağlarda olduğu ve aynı şekilde devir ve hız göstergesinde ortada olduğu çok şık, çok bence temiz, her şeyi anlatan, hiç lagaligo yapmayan çok güzel bir analog ekranı var. Geldiğimde klimalara, klimayı ilk oturduğumda anlamakta biraz zorlandım ama anladıktan sonra artık her şey çok kolay. Böyle sağ sol sağ sol sağ sol sıcaklığı değiştiriyorsunuz. Şuraya basarak verdiği yönü değiştiriyorsun. Ayaklara mı öne mi yoksa e, aşağı mı diye. Ve çift bölgeli, yani iki bin on yılında yine çift bölgeli bir klima bulmak bence başarılı hanesine yazar diye düşünüyorum. Evet dostlar, e, gördüğünüz bu direksiyon var. Detaylarda da göstereceğim bu direksiyon. Aslında bence yılına ve donanımına göre yine gayet iyi direksiyon, hız sabitleme ve e, sınırlama yok sanırım. Sadece hız sabitleme var. Burada e, tuşları mevcut ve gayet kolay ayarlanabilen ve yukarı aşağı çok güzel tuşlar var. Yine cancel deyip çıkma, on off deyip açıp kapama tuşları mevcut. Şurada sanırım bu araç içi e, bilgi eğlence sisteminde yukarı aşağı tuşu ve yanında da i tuşu var, information tuşu var. Yine ses açma kapama ve arama tuşu burada mevcut. Direksiyonun büyüklüğü de bence arabanın büyüklüğüne göre gayet yerinde.
Gelelim şuradaki tuşlara. Tabi S E donanımı olduğu için şurada muhtemelen dört çekerle alakalı bir seçim düğmesi olacaktı. O mevcut değil. Ve şuralarda da diğer donanımlar için tuşlar olacaktı. Sadece kapı açma kapama tuşu mevcut burada. Ekstra şurada bir çakmaklık var. Çakmaklığın yanında bir de şurada dörtlü yerimiz var ki şu dörtlü bence çok iyi. Çünkü birçok arabada şöyle şurada falan dörtlüler oluyor biliyorsunuz. Şurada gerçekten güzel bir yerde olduğunu düşünüyorum bunun. Evet dostlar, ekstra görebiliyor musunuz bilmiyorum. Göremiyorsanız ekleyeceğim. Şuradaki şu, e, cam açma kapama düğmeleri ve, e, arka cam kilit düğmesi. Şöyle otururken şöyle normal bir sürüş pozisyonunda elinizin altında duruyor. Gerçekten bu da gayet etkileyici bence. Yine şu sol tarafta ayna ayarları ve diğer far ayarları ile ilgili tuşlar da mevcut. Dostlar arka tarafta da bence güzel şeyler var. Ee, şimdi yine detaylı videoda gösteriyorum. Bu arka koltuklar hem yukarı hem aşağı katlanıyor. Yani ve gerçekten onları yukarı katladığınızda ve arkaya sabitlediğinizde arkada buraya özel bir e, e, depolama alanı oluşturuyorsunuz. Arkayı öne yatırıp yatırdığınızda bu sefer arkada buraya ilişkili olmayan, görünmeyen yükler yükleyebiliyorsunuz. Aslında çok detaylı güzel bir ayırma var ki hani şimdi baktığınızda bu arabanın sonuçta arkası açık. Yani bu arabayla biz yine arkadaşımın arabası olduğu için söylüyorum. Yağmurlu havalarda bir yük taşımak istediğimizde büyük sıkıntı yaşıyorduk. Halbuki bunu açtığınızda arkada bir yük taşıma yeri sizin için bulunuyor. Bence bu harika olmuş. Onun dışında arkadaki yük bölmesini zaten detaylı gösterdiğimi hatırlıyorum. O yük bölmesinde dostlar arkası da açılıyor ve orada bir açılan rampa ile beraber bir yükleme eşiği de oluşuyor. Yine e, bu tarz pick-up arabalar için harika. Ben gerçekten arka kısmına bayıldım. İçinde hem arkada hem önde geliştirmesi gereken şeyler var. Bunları yine devamında söylüyor olacağım. Dostlar gelelim fiyatlara. Tabii ki bu Nissan Navara'nın sıfıra yakının olmadığı için, yani iki bin yirmi ve yirmi bir modeller var ki yirmi bir de çok yok bu arada. En son yirmi var diyebilirim seri üretim. Bu arabanın fiyatına gelelim. Bu arada ortalama fiyat söyleyeceğim size çünkü hasar durumuna göre, ekstra donanımlara göre, motorun durumuna göre, yürüyenin durumuna göre, ona göre veya ekstra takılan işte örnek veriyorum biri arkaya bir şey takmıştır, işte kapalı bagaj takmıştır, yukarı port bagaj takmıştır, fiyat arttırır vesaire ama ortalama altı yüz bin lira gibi bir fiyat söyleyebilirim şu anda. Sahibindin nokta com'da manuel vites S E donanımlı, e, Nissan Navara'lar ortalama altı yüz bin lira. Yakıt tüketimine geldik. iki buçuk litrelik bu kocaman makinenin ne yaktığına ne içtiğine geldik dostlar. Şimdi fabrika verisinde fabrika diyor ki ortalama yedi litre yakıyor diyor. Net bir ölçümüm var, bunu söyleyeyim. Benim değil arkadaşımın ölçümü. Şehirler arası uzun yolda daha sabit hızlı yolculuklarda yedi buçuk litre yakıt tüketimini bu araba sağlıyor. Fakat işin en boktan kısmı şehir içinde dostlar. Şehir içinde net bir sayı verebilmemiz mümkün değil.
<laughs> Ortalama on litre civarıyla şehir içinde gezersiniz. Ama hani çok sürekli e, dağ bayır çıkılan falan bir şehirde yaşıyorsanız belki on litrenin üzerine çıkacaktır. E, veya çok trafik olan bir yerde yaşıyorsanız yine on litrenin çok üzerlerini göreceksinizdir ama ortalama on litre şehirler arası, on litre şehir içi, yedi buçuk litre şehirler arası diyebilirim ki iki buçuk litrelik bu kocaman makine için ve bin sekiz yüz lira ağırlık için bence bu yakıt tüketimi harika. Geldik Euro N C A P testlerine. Aynı kasa. İlk girdiği Euro N C A P testinden bir yıldız alıyor sevgili dostlar. iki bin on yılında. Tekrar aynı yıl içinde, çünkü bir yıldız demek bayağı güvensiz bir yıldız demek. Aynı yıl içinde tekrar çeşitli düzenlemeler yapılıp muhtemelen birkaç yeri güçlendirilip edilip mesela öne demir bağları vesaire üç yıldız alıyor. Bu üç yıldız sanırım iki bin on, on bir ya da on iki yılının puanıydı. Güncel normlara göre muhtemelen bir yıldız alacaktır diye düşünüyorum. Yani bu araba aslında güncel normlara göre şu anda üretilen yeni otomobillere göre bir hayli güvensiz kalıyor. Çünkü Euro N C A P'te şöyle bir bilgi kirliliği var dostlar. iki bin sekiz yılında yapılan e, Euro N C A P testindeki yıldızla şimdiki yıldız karşılaştırılıyor maalesef. Bu da bence Euro N C A P'in halt yemesi diye düşünüyorum. Çünkü sen yani beş yılda bir bu yıldızları değiştirirsen insanların bunu anlamasını zorlaştırırsın. E tabi ülkemizde bu Euro N C A P testlerine bakarak otomobili alan kaç insan var? O da ayrı mesele ama dediğim gibi benim için önemli. Euro N C A P'ten bu arabanın düşük aldığını söylemem gerekiyor. Yani dediğim gibi iki bin ondaki bu araba için muhtemelen yeni olanlar daha da güçlendirilmiştir diye düşünüyorum. Bir bakmanızda fayda var eğer ciddi ciddi Nissan Navara almayı düşünüyorsanız. Dostlar şimdi sizlere e, sıfırdan yüze gibi bir şey yapacağım. Hani burada kırmızı ışıktan kalkacağım ve otobana doğru gideceğim. Bakalım aracın hızlanması e, nasıl, siz de zaten e, Nissan Navara almak isteyen, bu işten biraz anlayan zaten videoyu izleyince anlar diye düşünüyorum. Hemen U'muzu yapıp buradan gidiyoruz. Burada gaz kesmek zorunda kaldık. Şöyle, yani şimdi dört bin beş yüz devirde vites atarsan araba fişek. <laughs> Tabii şunu da söylemem lazım. Kamu spotu olsun bu. Yerden yüksek arabalara, yere yakın arabalar gibi virajda girmeyin o arabalarla. Yani yerden yüksek arabanız varsa, normalde örnek veriyorum işte yere yakın bir sedan ya da hatchback arabayla altmış ile girdiğiniz viraja, onda bir elli ile girin. Bu da hani kamu spotu olarak dursun dostlar videoda. Evet dostlar, altmış ile otobana çıktım. yüz kilometre bölü saatte iki bin beş yüz devirde beşinci vitesi taktım ve gazlıyoruz.
Ya mesela yüz otuza kadar falan hiç hani yüz otuza geldiğini hissettirmeyecek kadar hızlı hızlanıyor. Ama yüz otuzdan sonra gerçekten hani bir şey diyor. Abi diyor hızlanamıyorum diyor. Yapma diyor. Yapma bana bunu diyor. Ki özellikle rüzgarlı havada yüz kırktan sonra az önce böyle böyle göt attı araba. Onu da hissettim gelirken. Ha, şunu diyenler olacaktır dostlar. Bu arabayı neden arazide incelemedin? Çünkü bu araba dört çarpı iki. Yani bu araba dört çarpı dört olsaydı ben bunu arazide de çekmek istiyordum ama dört çarpı iki bir arabayı araziye çıkarmakla hani yerden yüksek herhangi bir Volkswagen standart işte düşük motorlu bir S U V'sini çıkarmak arasında çok ciddi fark görmediğim için bunu araziye çıkarmadım. Bu araba arazide kullanıma şöyle bir araba bu. Sen yine normal asfaltta kullan ama arazi ihtiyacın olursa da arabanın altı yere vurmasın arabası bu. Kuvvetli bir şeydir, oradan çıkarsın arabası. Yoksa dört çarpı dört olsa muhtemelen bu araba tam bir arazi arabası derdim dostlar. Evet, otoban sürüşümün sonuna geliyorum. Yorumlarımı dediğim gibi ara ara hani anlattıklarımın aralarına otoban sürüşüyle alakalı, motorun gücüyle alakalı şeyleri de sıkıştırdığımı düşünüyorum sevgili dostlar. Ee, dediğim gibi arabanın, e, canavarın diyeceğim ben tekrar söylüyorum. Bu canavarın taşıdığı ağırlığı, taşıdığı ağırlıkla birlikte elindeki beygir ve tork gücü o kadar etkileyici gelmedi bana. Ama yine de iki buçuk litre bir dizel e, makine kullanmak gayet hoşuma gitti. Ha, buna sahip olmak ister miyim? İstemem. Çünkü motorun sesi her arttığında, her araba iki bin beş yüz devin üzerine çıktığında cebimden eksilen paralar, araba benim olmasa bile şu an benim canımı yakıyor. O yüzden bu biraz sıkıntılı. Buna tüp takılıyor mu ya? <laughs> Evet dostlar, o zaman ben size kanala abone olmanız, videoyu beğenmenizle alakalı isteklerimi ileteyim tekrar. Dediğim gibi hem arabayla alakalı hem gelecekte incelememi istediğiniz arabalarla alakalı hem de buradaki eksiğimiz, gediğimiz, hatamız, yanlışımız varsa da bunları yorumlara bekliyorum. Konuşabiliriz, tartışabiliriz. Aynı şekilde Instagram'da e, otomoto alt çizgi haber hesabını takip edebilirsiniz. B R K K R G L doksan beş hesabından beni takip edebilirsiniz. Yine sorularınız, e, görüşleriniz, önerileriniz varsa buralardan alırım. E, sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum gerçekten. Arabayla alakalı elimden geldiğince her şeyi anlatmaya çalıştım. E, sizlere dediğim gibi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.